Kurucu üyemiz ve partimizin gerçekten olmazsa olmazlarından Cuma Başkanımızı davet ediyorum. Sayın Vekilim buyurun.
Sayın Kurucular Kurulu üyemiz Nihal Hanım ve diğer tim kardeşimiz, diğer siyasi partiler, bütün birçok siyasi partilerden buraya gelen il başkanlarımız ve ilçe başkanlarımız, baylar, bayanlar, Gelecek Parti'nin güzide üyeleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii Siirt bizim için önemli. Farklı dinlerin, farklı inançların, farklı dillerin ve mezheplerin, etnik kökenlerin yüzyıllarca boyunca bir arada birlikte barışçıl bir şekilde yaşadıkları ruhu olan, manevi bir atmosfere sahip olan çok ender şehirlerden biri. Bu anlamda da Siirtli hemşehrilerimi en içten duygularımla selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, eyvallah, bizler de size gurur duyuyoruz. Değerli kardeşlerim, Gelecek Partisi olarak sizler ve bizler gökyüzünün masmavi, dağların yemyeşil, tarlaların sapsarı, çiçeklerin açtığı, kuşların cıvıl cıvıl öttüğü, sen ben farkının olmadığı, zengin ve fakir ayrımının yapılmadığı, herkesin eşit hukuk çerçevesi içerisinde adil bir şekilde yaşadığı, kimsenin ötekileştirilmediği, hukukun üstün olduğu bir memleket özlemiyle birlikte hayaller kurduk ve bu hayalleri gerçekleştirmek için de Gelecek Partisi'ni sizlerle birlikte kurduk. Değerli kardeşlerim, İl Başkanımız Özgür adı gibi özgürleştirmeyi düşündüğümüz bu coğrafyada İl Başkanımız Şeyh Edebali'den güzel örnekler verdi. Ben biraz da ona atıfta bulunma adına şunu zikretmek isterim. Öfke iktidara ama kucaklamak bize. Dışlamak, hukukun dışına çıkmak, herkesi ötekileştirmek, hakkı ve hukuku ayaklar altına almak, kimseyi dinlememek, herkesi düşman görmek iktidara. Ama insanları sevmek, barışçıl yaşamak, farklılıkları da bir çeşit olarak görmek ve onlarla birlikte barışçıl bir ülkeyi oluşturmak da bizlere kaldı arkadaşlar.
Bizler, bizler bu, bu üslupla yapar, bunları yaparken şunları, şunlara çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın bu atmosfere baktığınızda şunu görebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Farklı siyasi partilerin il başkanları ve ilçe başkanları aramızda hoş geldiler, şeref verdiler. Bu şunu gösteriyor. Türkiye'nin her kongrelerinde gittiğimizde, birçok illerin kongrelerine katılan bir kardeşinizin her gittiğimizde Gelecek Partisi'nde şunu zikredebiliriz rahatlıkla. Biz kimseyi ötekileştirmiyoruz. Biz bu ülkenin muhalefetini çok değerli buluyoruz. Biz bizler gibi düşünmeyen, bizler gibi yaşamayan herkesi vatandaşlık aidiyetiyle birlikte görüyoruz onları. Ayrıştırmıyoruz. Biz onlara el uzattıkça onlar da bizim elimizi tutuyorlar sağ olsunlar. Onlar da aynı üslupta davranıyorlar. Ama iktidar ve divan başkanımızın dediği gibi küçük ortakları, iki tane küçük ortağı var biliyorsunuz. Onlar bayramlarda dahi bizim uzattığımız barış elini reddettiler. Ya bu ülke nasıl böyle oldu? Nasıl olur da bayramda birileri bayramlaşmayı bile reddedebilir? İl başkanıma sordum. İlçe başkanım Mehmet kardeşim burada. Çok da güzel bir konuşma yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Biz kongrelerimizi yaparken hepsini çağırdık değil mi başkanım? Herkesi çağırdık. Türkiye'nin her yerindeki kongrelerimizde biz bizim gibi olmayan ama sevgi ve kardeşliği ve muhabbeti bizim gibi gördüğümüz diğer anlayışları hep davet ettik. Hepsi geldiler birçoğu sağ olsunlar. Ama iktidar ve iki tane küçük ortağı gelmedi. Bayramlaşmak istedik, bayramlaşmadılar. Yahu valiler, kaymakamlar ülkenin sorunları ve problemleri için bile bir iki partiyi çağırırken muhalefet de dahil hepimizi dışladılar. Ötekileştiriyorlar. Ya bendensin ya hainsin. Ya bendensin ya teröristsin diyorlar. Ötekileştiriyorlar. Peki bu arkadaşlar böyleler miydi? Hayır. İlk yola çıktıklarında ben de o dönemler içinde olan kardeşlerinizdendim. Bu ülkede demokratikleşme ve özgürlükler noktasında büyük adımlar da atıldı. Ama özellikle iki bin on bir yılından sonra ve özellikle Cumhurbaşkanlık hükümetinden sonra bu ülkede hukuk ayaklar altına alındı. Geçmiş olsun. Arkadaşlar, adalet var mı? Hukuk var mı? Kucaklama, kardeşlik, sevgi, barış, muhabbet var mı?
Yok. Yok, bir sürü yok. Adaletin olmadığı hiçbir ülkede ekonomi düzelmez. Adaletin olmadığı hiçbir ülkede sağlık oluşmaz. Adaletin olmadığı hiçbir ülkede eğitim olmaz. Bunu çoğaltabiliriz. Adalet her şeyin temelini oluşturur. Eyvallah değerli kardeşim. Biz öncelikle iktidara geldiğimizde evet eleştiriyoruz ama biz çözüm üretiyoruz. Bizim projelerimiz var. Bizim yapmak istediklerimiz var. Hepsini bir yıl içerisinde harıl harıl çalıştık. Bakın bir ay sonra Genel Merkez Kongremize gideceğiz. Şu an hükümeti, iktidarı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetecek noktaya geldik. Biz bu projelerimizle önce adalet sistemini çözeceğiz arkadaşlar. Çünkü adaletin olmadığı yerde nelerin problem olduğunu anlattık. Bakın onların adalet anlayışını birlikte bir dolaşalım. Onların adalet anlayışında bin yüz elli odalı saraylar var. Bir saray yetmiyor onların adalet anlayışlarına. Marmaris'te üç yüz odalı bir saray daha yaptılar. Onların adalet anlayışında üç saray yetmedi arkadaşlar. Ha, e, Van Ahlat'ta bir saray daha yaptılar. yüz elli oda. Ne kadar para harcadılar bunlar biliyor musunuz? üç milyar altı yüz milyon T L. Bakın paraya bakın. Biz bize yeteriz dediler. Hepinize onar tane mesaj yolladılar. on T L para topladılar. iki buçuk milyar yaptı. Ama sadece saraylarına üç nokta altı yüz milyon para harcadılar. Peki onlar bu parayı harcadılar. Her gün on milyon daha harcama devam ediyorlar. Bakın bundan önceki Cumhurbaşkanlık makamına tahsis edilen araç sayısı üç taneydi. Şimdi kaç tane biliyor musunuz? yirmi bir tane. Değeri ne kadar? yüz yirmi milyon T L. Yetmedi. Buraya gelirken yolda haberlere baktım. Yeni bir yasa çıkartıyor beyefendiler. Cumhurbaşkanlık Sarayı'na yirmi bir araç tahsis edilmiş ya, bu makam aracı bakın. kırk yediye çıkartıyorlar arkadaşlar. kırk yediye. Yok demek yok. kırk yediye. Toplamda beş yüz araç var. Ve uçakları da saysanız on altı tane özel uçak var. Japonya'nın kaç uçağı var biliyor musunuz? İki tane. Tüm bunları toplayın, milyarlarca bir israf var. Bakın Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu başbakanken dolar ne kadardı biliyor musunuz arkadaşlar? İki küsür lira.
Şimdi dolar ne kadar? sekiz T L oldu. Sayın Genel Başkanımız Başbakanken asgari ücretle dört yüz dolar alanlar şimdi asgari ücretle iki yüz doksan dolara yakın bir para alıyorlar. yüz on dolar nerede? Sayın Genel Başkanımız Başbakanken ekonomik alanda büyüme vardı. Enflasyon tek haneliydi ve asgari ücret alanlar altı tane çeyrek altın alabilirken şimdi üç çeyrek altın alabiliyorlar. Neden? Çünkü saraylar var. Özel uçaklar var. Şoförler var. Makam araçları var. Bu ülkede yüz otuz bin kişinin makam aracı var arkadaşlar. İşte biz Gelecek Partisi olarak iktidara geldiğimizde bu şavşataları, lüks yaşamı bir kenara koyacağız. Ne kadar tasarruf edeceğiz biliyor musunuz? elli milyar T L. En az. Biz bu elli milyarla ne yaparız? Biz bu elli milyarla ana sınıftan üniversiteye kadar bütün çocuklarımızın yurt parasından tutun, kitap, ulaşım, kayıt vesaire tüm hepsini bedava yapabiliriz arkadaşlar. Bedava. Onların yap, işlet, yolcu garantili yollarını, hasta garantili şehir hastanelerini hepsini bedava yaparız. Kimseden de bir daha para almayız. Bakın, eyvallah. Değerli kardeşlerim, siz şu an burada oturuyorsunuz. Asgari ücretli kardeşim veya devlet memurlarımız kendi maaşlarından vergilerini veriyorlar. Geçmedikleri köprülerin, geçmedikleri tünellerin, gitmedikleri şehir hastanelerinin parasını veriyorlar. Siz veriyorsunuz. Nasıl bir ticaret bu? Yap, işlet, yirmi beş yıl torunumun torunu ödesin. Biz bunu kabul etmeyiz arkadaşlar. Adalet dedik. Bakın bu ülkede yüz yetmiş bin tane devlet memuru ihraç edildi. elli bin sözleşmeli memur ihraç edildi. otuz bin tane, bunların içinde otuz bin tane vatandaşımız ifade dahi vermeden hangi hukuka sığar ya? Ahlak hukukunda yok böyle bir şey. İslam hukukunda böyle bir şey yok. Türkiye Cumhuriyeti hukukunda böyle bir şey yoktu. Yeni yaptılar bunu. Bir insanın ifadesini almadan yargılamak, hapse atmak, işten atmak, ekmeksiz bırakmak bizlerde var mıydı arkadaşlar?
C H P'nin dahi tek başına iktidar olduğu dönemlerde bunlar yoktu. Nasıl olur da suçlu olduğunu ispat ettiğin birisinin ifadesini almadan memuriyetten nasıl atarsınız? Hadi attınız, lisansını nasıl iptal edersiniz? Nasıl hakimlik, savcılık, avukatlık, doktorluk lisansını iptal edersiniz? Ey insafsızlar! Ahlakı olmayanın İslami kimliği olmaz. İnsan kimliği olmayanın İslam kimliği olmaz. Bunlar bütün değerlerimizi ayaklar altına aldılar. Güçlenmek için de tüm değerlerimizin arkasına sığındılar. Ama artık yeter. Ne diyoruz? Edibes. Ne diyoruz? Burada dur. Biz buna geçit vermeyiz. Biz bayrağımızı, biz devletimizi, biz bakan, biz bu ülkenin değerlerini bir tek kişiden daha fazla seviyoruz. Bizim ülkemizin kaderi bir tek kişiyle asla ölçülemez. Dolayısıyla Gelecek Partisi iktidarında ifadesi alınmadan, yargı kararı kesinleşmeden hiçbir vatandaşımız ihraç edilmeyecek. Bakın aramızda belki yetim çocuklar vardır. Annesi olmayan, babası olmayan, K P S S sınavına girmiş. Türkiye'nin ilk birinde yüz kişisinin arasında, üç bin, beş bin kişinin arasına girmiş pırlanta gibi çocuklarımız var. Bunlar istedikleri yeri kazanmışlar ama dayısı olmadığı için işe almamışlar. Mülakata gitmişler, AK Parti'nin kuruluş yıl dönümünü sormuşlar ya. Adam kaymakam olacak, adam hemşire olacak, adam doktor olacak. Mülakatta sordukları soru AK Parti'nin kuruluş yıl dönümü. Ya böyle bir adalet olur mu? Allah'tan korkun ya. Nasıl olur yani? Bu insanlar bizim değil mi? Biz Gelecek Partisi olarak iktidara geldiğimizde mülakat sistemini arkadaşlar kaldırıyoruz. Biz bunu yapacağız yani. Değerli arkadaşlar, Siirt olması hasabıyla bu bölgeye gittim, her yerde zikrediyorum. Biz tüm meşru şartlar altında siyaset yapan tüm siyasi partilere biz mesafeli değiliz. Onları anlıyoruz. Bu ülkeyi onları da dinleyerek birlikte yürütmeye adayız. Bu coğrafyada seçmen iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarına kayyum atadılar. Peki ben soruyorum ey iktidar, iki ay önce seçim vardı. O görevden almadan iki ay önce, görevden almadan iki ay önceki belediye başkanlarını madem görevden alacaksınız, neden seçimlerine müsaade ettiniz?
Eğer onlar teröristse neden onlara yardım ve yataklıkta bulundunuz? Niye seçimlerini sağladınız? Eğer haklarında bir mahkeme kararı yoksa, kesinleşmiş bir hüküm yoksa neden kayyım atadınız? Kayyım atadınız. Yahu kayyıma kayyım da atanır mı? Kayyımı aldığınız görevden, neden görevden aldığını benim halkım bilmiyor. Ama biz çok iyi biliyoruz. Bu ülkede hukuk ayaklar altına alınarak seçmen iradesinin hiçe sayılmasına bizler müsaade etmeyeceğiz. Bu böyle bilinsin. Batı'daki belediye başkanlarını görevden alırken, belediye meclis üyeleri başkan seçerken benim topraklarımdaki vatandaşlarımın seçmen iradesiyle atanan belediye başkanlarını kayyım atayamazsınız. Bu düpedüzlük eşitsizliktir, ötekileştirmektir, haksızlıktır, zulümdür. Onlar da Allah'a inanıyor ya, biz de inanıyoruz ya, ikimizin de aynı Allah'ı ne diyor? Öldürmeyeceksin, yalan konuşmayacaksın, zulmetmeyeceksin, hak yemeyeceksin. Yahu hepsini yaptılar ya. Hepsini yaptılar arkadaşlar. Değerli kardeşlerim, Siirt ve bu bölgede hepimiz, bütün kardeşlerimiz aynı zamanda tarım ve hayvancılıkla ilgileniyor. Bakın, gübreleri bile dolarla alıyoruz. Bu ülkede yemi bile ithal ediyoruz. Domates tarlada beş kuruş, markette beş lira. Sizin burada ektiğiniz ürünlerin de, tarlada değeri bir T L, markette beş T L, on T L. Kim bu parayı kazanıyor arkadaşlar? Köylü kazanmıyor. Bu paraların bu şekilde kazanması hangi baronların cebine giriyor? Hükümet neden müdahale edemiyor? Çünkü onlar sarayda. Ekmek elden, su gölden. Devletin malı deniz, yemeyen ne derler onlar? Biz öyle demeyiz. Biz devletin malını beytülmal olarak görürüz. Harama el uzatmayız. Hak etmediğimiz bir şeye de asla dönüp bakmayız. Bu unsurlarla bu unsurlarla siyaset yapacağız ve bizim dönemimizde tarımla meşgul olan insanların her alanda elektrik tüketirken, gübre alırken, mazot tüketirken biz köylümüzün yanında olacağız. Köylümüzün para kazanmasını birlikte sağlayacağız. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin her yerinde kongrelerimiz bir düğün şöleniyle gidiyor. Yaptığımız bütün kongrelerde biz halkın bize karşı teveccühünü çok net görüyoruz. Ve haftaya büyük kongremizi yapacağız. Ve bu büyük kongremizde de Türkiye'de en hızlı şekilde teşkilatlanan ve milletin teveccühünü alan çok nadir siyasi partilerinden biri olmuş olacağız. Biz ülkenin sorunlarını ve problemlerini bu salonda sabaha kadar anlatırız. Biz de gençlerle beraberiz. Sabaha kadar anlatırız ve bitmez. O kadar çok sorun ve problem var ki. Artık bu ülkeyi yönetemiyorlar. Ey iktidar, bu ülkeyi yönetemiyorsun. Çek git, bırak. Artık millet seni istemiyor. Erken seçim kaçınılmaz. Eğer seçimden korkmuyorsan o zaman kararını al. Madem millet seninle beraber teveccüh gösteriyor, o zaman sorun ne? Cumhurbaşkanlık hükümet sistemini getirdiler arkadaşlar. Bir kişinin lafıyla kanun çıkıyor ya. Bir kişinin lafıyla insanlar tutuklanıyor. Papazı vermeyiz dediler. Ertesi gün papazı verdiler. Askerlerimizi Suriye'de Ruslar şehit etti. Rusların kapısına gittiler. Trump bizi tiye aldı. Dostum Trump, dostum Putin dediler. Ülkeyi mahvettiler ya. İtibar sıfır. Bakın bugüne kadar Sayın Genel Başkanımız Dışişleri Bakanlığı ve Başbakanlığı bıraktığı günden bugüne kadar Suriye'de üç yüze yakın şehidimiz var arkadaşlar. Hani Suriye olayını bizlere mal etmek isteyen bazı cahiller var ya, onlara soruyorum. Bu süreç içerisinde üç yüze yakın Suriye'de şehidimizi sorumlusu kim? Sizsiniz. Neden dört yıldır, dört buçuk yıldır Sayın Genel Başkanımız resmi bir görevde yok? Suriye'yi düzelseniz de. Hani sorumlu bizdik. Düzelseniz de. Biz bu bölgenin çocuklarıyız. Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'nun bizler için ne anlam ifade ettiğini Sayın Batman İl Başkanımız da, kurucu başkanımız da, sizler de burada yaşayan hepiniz çok çok iyi biliyorsunuz. En sorunlu ve problemli zamanlarda bizim yanımızda yer aldı. Kimsenin Diyarbakır'da, Sur'da, sokaklarına dahi giremediği dönemde sabah namazına geldi ve benim dahi gitmekte çekindiğim, biz orada küçe deriz. Diyarbakır küçelerinde dolaştı ya. Ölümüne, ölümüne. Benim yanımda yer aldı. Şimdi sizlerle beraber biz ülkenin eğitim sorunlarını çözmek istiyoruz. Evet, Serok Ahmet.
Bakın bir şey hatırlatayım. Gençler hatırlattığı için teşekkür ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ve Kürt siyasal tarihinde ilk defa Serok tabiri Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu için kullanmıştır. Kürtler tarafından. Dolayısıyla buradaki sorunları ve problemleri çözecek olan biziz. Bakın onlar yine dağlara, taşlara yine bir şeyler yazmaya başladılar. Dağlara, taşlara yine bir şeyler yazmaya çalıştılar. Onlar bakanlarını atarken bile, bakın Siirt bunun güzel örneği. Siirt'te Araplar var mı? Var. Kurmançlar var mı? Var. Türk, Türkler var mı? Var. Arkadaşlar yüzyıllardır beraber yaşamıyor muyuz? Hiçbir sorun çıktı mı aramızda? Yok. Peki neden bu ülkede Arap bir bakan yok arkadaşlar? Neden yok yani? Neden bu ülkede bir Boşnak bakan yok arkadaşlar? Neden bu ülkede bir Kürt bakan yok arkadaşlar? Bu ayrımcılığı iktidar neden yapıyor? Ben demografik hakkımı istiyorum. Bu ülke benim, bu ülke sizin, bu bayrak bizim, bu devlet bizim. Madem hepsi bizim, o zaman benim demografik hakkımı vermek zorundalar. Vermiyorlar mı? Hukuk çerçevesinde kalarak zulmeden, zalim olan, haksızlık yapan iktidara hesap sormaya var mısınız? Bizler de varız arkadaşlar. Dolayısıyla geleceğiz, gideceğiz. Siirt'i buradaki yerel insanlarımızın yönetmesini sağlayacağız. Sizlerle birlikte alçak gönüllü olacağız. Mütevazı olacağız. Olumlu olacağız. Uyumlu olacağız. ılımlı olacağız. Birlikte Türkiye olacağız. Bu böyle sözde falan değil. Siyasiler bu sözleri ayaklar altına o kadar aldılar ki. Ama Gelecek Partisi öyle değil. Kurucularına bakın. Dediklerini göreceksiniz. Her anlayışta insanlarımız var. Her etnik kökenden, kurucularından insanlarımız var. Dolayısıyla yerinden yönetimi güçlendireceğiz. Sizlerle birlikte Siirt, Siirt'e, bölgemize, Türkiye'ye barışı, sevgiyi ve kardeşliği getireceğiz inşallah. Ben uzaktan yakından buraya gelen genç kardeşlerimize, ablalarımıza, abilerimize, bayanlara ve baylara, herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanımızla konuştuk. Onu da arayacağımızı söyledik. Eğer müsaadeniz olursa onu aramak istiyorum ve sizlerle buluşturmak istiyoruz arkadaşlar.
Kendisi şu an şehir dışında, internetin çekmeme ihtimalinden bahsetmişti. Şu an arıyoruz. Ama cevap yok. Buradayız. Birazdan yine ararız. Evet arkadaşlar, birazdan yine arayacağız. Evet. Nihal Hanım da arasın. Ben şunu ifade edeyim. Ee, genç bir kardeşimiz var. Merkez ilçe başkanımız. Mehmet kardeşim, Mehmet Ensarioğlu. Ve ben il başkanımızı da gördüm. O da genç. Sizler de görüyorsunuz. İkisi de genç. Siirt gibi bir ilde iki tane merkez ilçe başkanı genç, il başkanı genç. Dolayısıyla çok güzel hizmetlerin geleceğine ben adım gibi eminim. Ve biz bu gençlerimizin yanında olacağız. Onlarla birlikte olacağız Allah'ın izniyle. Ve dikkat ederseniz Gelecek Partisi'nin kadrolarının yüzde yetmişi ilk defa siyaset yapanlar arkadaşlar. İlk defa. Yüzde yetmişi. Gelecek Partisi hiçbir siyasi partinin devamı değil. Neden bunu söylüyorum? Yahu kurucular yüzde yetmiş ilk defa siyaset yapan birileri. Evet, belki Cuma İçten daha önce Refah Partisi, sonrasında AK Parti'de yer almış olabilir. Ama bu bütün arkadaşlarımızın da AK Partili olduğu anlamına gelmiyor. Biz AK Parti'yi kurduğumuzda bu ülkede doğru yapılan işler yanlış yapılan işlerden fazla olduğu için destek verdik. Ama son beş yıldır yanlış yapılan temel ve esas işler daha fazla olduğu için biz şimdi vatanımızı, milletimizi çok daha fazla sevdiğimiz için hesap soracağız. Çünkü bizim davamız parti falan değil. Onlar dava dediler, hak yediler. Onlar dava dediler, yalan attılar. Onlar dava dediler, herkesi ötekileştirdiler. Dava dediler, liyakatsizlik yaptılar arkadaşlar. Bakın önemli bir şey söyleyeceğim. Bu ülkeyi yüz tane aile yönetiyor. O ailelerin desteklediği şirketler yönetiyor. Damatlar yönetiyor. Gelinler yönetiyor. O yüz ailenin ortakları yönetiyor. Komşusu yönetiyor. Arkadaşı yönetiyor. Yani siz bu ülkede bir yere gelmek için liyakatli olmanıza gerek yok.
Aileye yakın birisini bulun, o yüz tane aileden birileri, istediğiniz yere gelirsiniz. Yetmez, eşiyle beraber, kendisiyle beraber iki tane, üç tane maaş alır. Yahu bir bakan yardımcısı ayda iki yüz bin T L maaş alır mı arkadaşlar? Cumhurbaşkanı seksen bin T L maaş alıyor. Bir bakan yardımcısı dört ayrı yerden maaş alıyor. Cumhurbaşkanı başdanışmanı dört ayrı yerden maaş alıyor. Yetmiyor. Eşi de, kendi eşi de üç ayrı yerden maaş alıyor. Adam evine yedi tane maaş götürüyor ya. Ne kadar ayda biliyor musunuz götürdüğü maaş? dört yüz bin T L. Ve bunlar sizin vergilerinizle ceplerine bu para yatıyorlar ha. Bir kişi de değil, binlercesi böyle. Onun için edibez, burada dur dememiz lazım. Ben uzaktan yakından teşrif eden tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum divana. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Genç kardeşimize ve yönetimine, kadın kollarına, gençlik kollarına. Allah hayırlı hizmetler yapmayı hepimize nasip etsin. Allah utandırmasın. Bizi de dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.